Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben de
Evet, bugün oyun günümüz arkadaşlar. Yuttun mu?
Yuttu.
Hayır, hayır. Ağzında daha. <laughs> Ağzında. Bölüm son arkadaşlar. <laughs>
Aferin Zehra bitir.
Zehra şişti ağzı. <laughs> Zehra'nın ağzı şişti.
Dolma yaptık, pişirdik, yendik, şişirdik.
Geldik. Tam ayakla gerildik.
Zeynep'e ne oldu? Zeynep küstü.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben de
Evet, bugün oyun günümüz arkadaşlar. Bir oyun yapalım dedik size. Oyun çekelim dedik. Ee, çok güzel bir oyun hazırladık sizlere. Ne yapıyorduk Zehra? Ne oyunuydu?
Ye, ye, yeme var, içme yok.
Evet, yiyeceğiz arkadaşlar. Bunları yiyeceğiz, böyle değişik değişik tatlılar, tuzlular, acılar var. Ee, bunları yiyeceğiz ancak su içemeyeceğiz, su içemeyeceğiz. Su içtiğimiz zaman puan kaybedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunları yiyeceğiz sırayla. Bir Zeynep, Zehra yiyecek, bir ben yiyeceğim. Şimdi ilk önce bitiren iki puan alıyor. Sonra bitiren bir puan alıyor. Su içenin, yedikten sonra su içenin arkadaşlar iki puanı siliniyor. Tamam mı? Tamam mı Zehracığım? Baştan söyleyeyim. Önce bitiren iki puan alır arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı sonuna kadar izleyin.
Instagram.
Instagram'ımız var. Neredeydi Zehracığım?
Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
Neredeydi Instagram? Burada. Evet.
Ben böyle yapıyorum.
<laughs> Evet kızım.
Ve de link like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kış geldi. E, havalar da soğudu. E, pek dışarıya da çıkamıyoruz.
Ben ben ya baba ben yarın Ankara'ya gideceğim.
Ama elimizden geldiğince sizlere gezi videosu da çekmeye çalışacağız. Evet mi kızım? Evet, Ankara'ya gideceğiz Zeynep'le biz.
Bir hafta yok arkadaşlar Zeynep.
<laughs> Evet, evet. Şimdi ne yapalım?
Biz tatile çıkıyoruz Zeynep'le, şey Zehra'yla.
Zehra ile annem.
Evet, biz de Ankara'ya gidiyoruz.
Evet. Annem de
Zeynep'le gezeceğiz Ankara'ya.
Evet, bir hafta ayrı ayrı takılacağız biz.
<laughs> Evet.
annem de bugün kameraman.
<laughs> Evet, bugün kameraman
Evet, bugün ben kameraman olarak.
Kameramanlık yapıyor.
Pınar, Pınar arkada bugün.
Başlayalım, taş kağıt makas yapalım.
Baktım benim sevdiğim şeyler yok. Ben kamera arkasında olmayı tercih ettim.
Yani evet, abur cuburları pek sevmiyor Pınar.
Evet.
Evet.
Hazır. O zaman
Öncelikle bence ee, daha aynı anda yiyeceksiniz.
taş kağıt makas.
Aynı anda yiyeceğiz. Dur şuraya isimlerimizi yazalım. Sen de altına puanları yazarsın Pınar'cığım, tamam mı?
Bence marsh, marshmallow'la başlayın diyorum ben.
Ben yazabilir miyim baba
Dur.
Ne diyorsunuz?
puanları?
Fark etmez.
Hani ısınma mı yapalım, yavaş yavaş mı?
Fark etmez. Sana bağlıyız. Sen ne dersen o.
Bence direkt ağırdan başlayalım.
Evet.
Aa, aa.
Marshmallow aynı anda ben üç.
İsimlerimizi de yazdık. Gözüküyordur inşallah.
Evet. Ben bir, iki, üç dediğim anda yemeye başlıyorsunuz. Mustafa'cığım sen de marshmallow'unu al.
Evet. Evet.
İyi.
Marshmallow'ları aldık arkadaşlar.
Aynen.
Ben de bunu aldım.
Evet.
Zeynep'in tabağı full dolu bu arada.
Evet.
Hadi yapalım.
Başlıyor muyuz? Önce bitiren iki puan alır.
Hayır.
<laughs>
bir, iki,
Yutacaksın ama. Hemen ağzına atmak yok. <laughs> Hadi başlıyoruz.
üç. Çiğneyerek.
Yine <laughs> Zehra yavaş.
Zehracığım yavaş yavaş, bu hız yarışması değil.
Susamama yarışması kızım.
Çok susarsın o kadar hızlı yersen bence.
<laughs>
Evet şu anda.
Of çok koymuşsun. <laughs>
Ee, az önce sanki sen öyle bir şey söyledin bana. Çok koy demiştin, hatırlıyorum.
Yendi. Vurdu, vurdu öldüremedim ama.
Yani bak yalnız Zeynep, Zehra bitirdi. Ben bu arada kızlarımın isimlerini, tabii kızlarımın isimlerini sürekli karıştırıyorum arkadaşlar.
Yutacak, yutması gerekiyor. Ben yuttum. Ben yuttum. Benim bitti. <laughs>
Neyse hadi.
Zehra.
O çünkü ağzına çok hızlı tepti.
Evet. Hadi hemen bitir.
Kuşumuzu göster.
Kuşumuzu birazdan gösteririm, tamam.
Hadi bakalım yut.
Tamam.
Su içmek yok. Su mu içeceksin yoksa? Ben iki puanı kaptım arkadaşlar. <laughs>
Tamam, yazalım kağıda hemen. Evet arkadaşlar, şimdi yazıyorum. Mustafa'nın şahane yazısını da görüyorsunuz. Mustafa iki. Zehra kaç?
Bir. Dur bakayım, su içecek misin Zehra?
bir.
He?
Zehra su içmek istiyor musun? Başlayacağız. Şimdi ikinci roundumuza geçeceğiz.
Evet.
Marshmallowları ikisi de yedi.
Marshmallowlar bitti. Ben su, su içmedim. İlk başta da ben bitirdim.
Zehra da içmedi bence.
Evet, ilk başta da ben bitirdim.
Anne ilk önce şeylerden başlayalım.
Aa, Zeynep'ciğim sana serbest.
Cipslerden başlayalım.
Sen içebilirsin.
Cips de çok koymuşsun canım.
Öğretmenim cips.
Evet. Öğretmenim mi?
Öğretmenim diyor.
<laughs>
Her öğretmenim diyor ama.
Evet, alışkanlık.
Cipsleri mi? Cipslerden mi yiyelim?
Şimdi yok. Bence cipsler bir dursun.
Ama çok bu ya. Bu ne böyle cipsler?
Evet. Tamam.
Benimki de çok.
Ben dur dediğim an duracaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Ee, bonibonlar.
Bonibonlar. Hadi bakalım.
Kolay. Ama anne ya babam çok
Aa, başlayacağım mı?
Başla.
Tamam. Gel ben geç başlayacağım. Başla. Ben biraz geç yiyeceğim. Tamam. Hı, başlıyorum.
Hadi. Evet, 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 evet.
Benim, benim, benim onun bitti.
Zehracığım hızlan.
<laughs> Hmm.
<laughs> Fazla mı geldi?
Evet, çok fazla. <laughs> Susadım bile arkadaşlar ya.
Yapacak bir şey yok. Daha bir sürü yiyecek var. Gerçekten susadın mı?
Evet.
Ay ben işte hiç yiyemezdim. Ben böyle şeyleri iyi ki sevmiyorum.
Bitti ve suyum.
Bitti mi senin suyun? Aferin kızıma benim.
Ay, arkadaşlar.
Evet, evet şu an çok zorlanıyorlar. Zehra, baban zorlanırken hızlan bence. Zehra da zorlanıyor. <laughs>
Ben hızlandım bile.
Normalde Zehra'nın sevdiği şeyler bunlar ama.
Ben, ben çok güçlüyüm.
Evet.
Evet.
Ben aslında azıcık koyacaktım. Sen çok koy çok koy dediğin için bunları bir daha arttırdık, farkındasın değil mi?
Ama azıcık da, azıcık da tadı çıkmaz. Ama bu sefer de çok doldurmuşsun. <laughs>
Ben bilmem. Sen gördün mü ben koyarken?
Hmm, geçti beni Zehra.
Hadi Zehra at. Hadi Zehra doldur. Ben kızımı tutuyorum.
Hadi babacığım sen, ben seni tutuyorum baba. Hadi baba hadi.
Hadi bakalım.
Aferin Zehra'ya.
Yutacak, yutacak.
Hadi kalk. Herkes.
Zehra yuttu.
Hmm, yutmadı.
Baba bir tane, iki tane kaldı, çabuk ye.
Aferin.
Yuttun mu?
Yuttu.
Hayır, hayır. Ağzında daha. <laughs> Ağzında.
Zehra hızlan.
Hızlan baba hızlan.
Yani şurada iki bonibona yenilme. Ve bitirdi Zehra.
Hayır, ağzına nasıl doldurmuşsa. <laughs> Ben rahat rahat bitiriyorum herhalde.
Yo, bitirdi benim kızım.
Babam, babam bitirdi.
Mustafa bitti.
Bitirdim, bitirdim, bitirdim.
Tamam hadi bitirsin.
Evet, bitirdi.
<laughs>
Şimdi Zehra'ya.
İyi puan.
Zehra, ay kalemi ters tuttuk. iki puan. Mustafa bir puan.
Peki gidiyor.
Susadın mı Zehracığım?
Bana da bana da.
He?
Şeker yaptım. Susamadım ki.
İçecek misin su?
Hı.
İçecek misin Zehra?
Evet.
O zaman o zaman top kekler.
Ne yiyeceğiz acaba? Ya çok tatlıyoruz. Bence bir acı şeye geçelim, tuzluya.
Aa, siz tamam.
Bence tuzluya bir geçelim.
O zaman ne yiyin biliyor musunuz?
Ya çekirdek yer ya çubuk kraker ya cips var.
Çekirdek yiyin.
Cips, cips.
Çekirdek mi yiyelim?
Cips.
Çekirdek yiyin.
Ama ben yiyemem ya.
Ama e, beş çekirdek, çok değil. beş çekirdek Zehracığım.
Ben de.
Tamam hadi.
Nereye buraya koyalım mı?
Tamam.
Hadi başlayalım mı?
Evet.
Bir, iki, üç başla.
bir, iki, üç.
Başla.
Ya baba.
<laughs> O hiç yemez onu. <laughs>
Kamera titriyor ben gülerken de.
Ya anne ama.
Ben gülerken de kamera titriyor. <laughs>
Benim üç oldu. Şu dört. Ve son.
Tamam, Zehra da bitirdi.
Ama hayır.
Hayır. Bitti. Dört tane. <laughs> Tam beş oldu işte benim.
Tamam, beş dedim.
Onun dört oldu. <laughs>
Tamam, bir şey olmaz. Daha bir sürü şey var Zehracığım.
Yazalım, ben yazabilir miyim bir kere?
Yok, bunu ben yazayım. Bir dahakine de sen yaz.
Beş az mı oldu sanki?
Evet az oldu baba ya.
Bir, ben ikiyim.
Yoğurdu.
<laughs>
Ne ikisi? Ay bir bir evet.
Evet.
Şimdi.
Ne yiyelim?
Cips cips.
Cips.
Of, cips bu ne kadar çok. Sen dur diyene kadar mı yiyelim? Ne yapalım? Bismillah. Dur, başla demedi. Başla demedi. Dur.
Başla başla başla.
Zeynoş, yiyor musun? <laughs> Ay şunun yiyişine bak. Tavşanım benim.
Bıyık yapayım mı?
Yap.
Let's go on.
Zeynep, Zehracığım sen hiç babana bakma, hızlan çünkü babam bir anda bitiriveriyor bak.
Babam bilirsin. Babam ne istiyorum.
Normal bitti benim, az kaldı ha.
Zehra devam, Zehra, Zehra, Zehra devam. Ben kızımın yanındayım.
Baba hadi baba devam.
Ben kızımın yanındayım.
Yiyorum.
Zehra hiç konsantrasyonunu bozma, sadece cipsine odaklan.
Ama arkadaşlar var ya çok susadım ya. Vallahi çok susadım.
Hadi Zehra şimdi geçecek.
Bence bitir.
Geçecek seni.
Ağzındakini yut öyle at ağzına. <laughs> Bence.
Hayır hayır sen devam et. Sen bildiğin yoldan git. Sadece babanla babana odaklanma, sen devam et.
Yutamıyor bak. <laughs> Ağzı dolu.
Hmm, baba hadi devam et.
Bak baban şimdi geçecek seni. Biraz gaz verelim. Şöyle de tepeden alayım. Evet böyle tepeden siz daha güzel görünüyorsunuz Mustafa. Ama Zehra bitirdi galiba.
Bitirdi ama ağzı full dolu.
Şimdi bakacağız.
Benim ağzımda yok hiç.
Bence Zehra bitirdi.
Benim bitti bak. Ben şimdi bunların ağzını alsam bitti benim. <laughs>
Ya ben gülmek istemiyorum. Gülünce ekran şey titriyor. <laughs> Ne olur beni güldürmeyin. Zehra'nın bitti. Ve evet.
Dikkat.
Bitti.
Benim de bitti ama.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Hayır benim de bitti ama.
Tamam iki iki.
Yok iki iki olmaz.
Olur olur.
iki iki mi? Tamam hadi.
Hadi iki iki.
Benim de bitti. <laughs> Bu da bitti. Şimdi
Anne, ben susamadım.
ben susadım.
Ben de istedim.
Ee, o zaman hayır kek.
Ben içeceğim. Ben içeceğim.
Ha, içmek mi istiyorsun?
Ben içeceğim. Evet. İçmek istiyorum.
İçme Mustafa.
Ama susadım, ne yapayım? Çok kötü oldu ya.
O zaman kaç puan sileceğiz?
iki puan.
Yani bir puan oluyor değil mi?
Anne, anne,
Ben susadım.
Hayır.
ben su içeceğim.
Hadi bismillah de.
Hadi sil. Zehra. <laughs>
Ben kazandım.
Bunlar şimdi iki puanımı sil.
Zehra sildi ama ben gene de emin olarak bir daha sileyim.
Ben su istiyorum.
Mustafa'nın bir puanı gitti.
Evet, çok susadım arkadaşlar.
Arkadaş,
Yapacak bir şey yok.
Bir puan aldı değil mi anne babam?
Mecbur içmek zorunda kaldım.
Evet Zehra gitti.
Puanım iki puanım gitti. Yok iki puanım gitti.
Şimdi ee, gofretlerinizi yiyin.
ben arkadaş, arkadaşlar.
Gofret mi yiyelim?
İki gofret Zehra'nın
Nerede benimki
Al.
iki.
nerede?
İkisi senin, ikisi benim.
Evet.
Bir, iki, üç de başla diyeyim, başla.
Ben de ben.
Bir, iki, üç.
Başlama hemen. Hile yapma Zehra.
Ben, ben kazanıyorum.
Zehracığım bu arada baban suyu içtiği için hızlanacak. Ben seni olsam ikinciyi atarım ağzıma. Bak baban ikinciyi yedi. Gördün mü?
<laughs> Ben kazandım. <laughs>
Evet, hemen puanlarımızı
Ben kamera.
Evet.
yazalım.
İki puanım geri geldi <laughs> arkadaşlar.
Anne, ben susadım.
Geldi ama Zehra'ya da.
Susadın mı? Su mu içeceksin?
Zehracığım bu ikiyi düzeltelim.
<laughs>
İçebilir miyim?
Tek elimle diye yazamadım. Ee, Zehracığım içersen iki puanını sileceğim.
İçebilir miyim?
Baban senin önüne geçecek. Bence dayanabilirsin.
Ya.
Evet.
İç, iç istersen Zehra'cığım.
Aferin. Ben senin yanındayım.
Ben kazanacağım. <laughs>
Evet. Çubuk krakerler başlasın.
Of, bu da çok.
Bir, iki, üç, beş çubuk kraker. Hadi.
Yutamadı ki daha, bir dur, yutamadı.
O kadar mı yani?
Bence başlama. Yok, yutamadı. Ben Zehra'yı böyle bilmiyordum. Zehra ben çat çat yer diyordum ama olmadı.
Ne böyle?
Zehra'nın
Bir de
Bir, iki, üç.
başla.
Tavşan gibi yiyorsun Zehra.
Çünkü bunlar Zehra'nın alanı arkadaşlar. Hemen çat çat yemesi lazım ama yiyemiyor.
Evet hadi. Hadi Zehra, babana odaklanma demiştik.
Yut ama bak. Sürekli ağzına alıyorsun. O yüzden yiyemiyorsun. <laughs> Ben yutuyorum, öyle alıyorum.
<laughs> Baba. Hadi.
Hadi sen de ye kızım. Hadi. Bitir hemen.
Hadi Zehracığım, biz senin yanındayız. Hadi.
Hadi baba. Baba.
<laughs> Zeynep de benden yana arkadaşlar. <laughs>
Ağzındakini yut.
Hep orada kaybediyor zaten. <laughs>
Babamın dokuz tane. <laughs>
Ya şu an gülüyorum. Kamera titriyor. Gerçekten arkadaşlar. <laughs> Gülmemek için <laughs> zor tutuyorum kendimi.
Zehra iyice şişti ağzı arkadaşlar.
<laughs>
İyice şişti. Yutmuyor da iyice şişti.
Şu an kameradan Zehra'yı izliyorum. Çok komik görünüyor.
<laughs>
Zehracığım yalnız otur.
Biz neye arkadaşlar biz bugün neye gittik?
Hadi kızım otur. Hı.
Ee, aa, neydi adı ya? Nerede? Annesinin yanına.
Evet.
Baba baba bir tane.
Ay çok komiksin Zehra.
Bölüm son arkadaşlar. <laughs>
Aferin Zehra, bitir.
Zehra şişti ağzı.
Gülmek istemiyorum.
<laughs> Zehra'nın ağzı şişti.
Ay, gülmek istemiyorum ama zorla gülüyorum.
Kızım ağzını tutar mısın lütfen?
Kamera titremiş olabilir arkadaşlar.
Lütfen ağzını tutar mısın? Bak her yere saçılmasın lütfen.
Kusura bakmayın. Şimdi otur Zehracığım ve ağzındakileri bitir. Bitirdin mi Mustafa?
Ben bitirdim mi?
Acaba sana az mı koyduk biz ya?
Yo. Her... Kızım ağzında bir şey varken lütfen. Hadi bitir, yut. Bu bunu sabaha kadar yutamaz arkadaşlar. <laughs> Ben size söyleyeyim yani.
<laughs> Evet. Evet, evet.
İki puanımı alayım ben.
Dengelendiniz.
Evet.
Zeynep, havuç mu yiyorsun?
Bence bence biraz ara verelim. Bence biraz ara verelim.
Bir iki dakika mola verelim.
Ben bittim.
Evet arkadaşlar, <laughs> Zehra'nın yutmasını bekledik.
Zehra'yı <laughs> sonunda yutturduk arkadaşlar.
Bayağı bir uzun sürdü inanın ama suyunu içmedi.
Ama suyunu içirtmedim. Suyunu içirtmedim. Evet, hile yok.
Akıllı kızım.
Hile yok.
Aferin benim güzel kızıma.
Evet.
Şimdi sıra ee,
Biberleri mi yiyelim?
Ama.
ya Zehra'yı acaba hiç biberden senin ikiniz de mi muaf tutsak bilemedim ki. Yiyecek misiniz?
Yani olabilir. Biberi iptal edebiliriz.
Biberleri çünkü yiyemezsiniz gibi geliyor.
Evet, çünkü ben bu biberi sevmiyorum arkadaşlar. Ben bu tür biberi sevmiyorum.
Cin biber.
Çünkü toz biberle de toz biberle de şimdi olmaz bu.
Evet, cin biberi. Toz biber.
Uyumlu olmaz.
Yani sanki kötü olursunuz gibi geliyor.
Evet. Bunları iptal edelim.
Top kekler son round.
Evet. Evet. Bunları iptal edelim.
Üçün, dördüncü, kaçıncı lan?
Son.
Sonra top kek.
Dördüncü mü?
Evet.
Bilmiyorum kaçıncı olduğunu da bir, iki, üç, dört, beş, altıncı.
Aa, ben de kek.
Ben Zehra'ya biraz avans vereceğim. Geç başlayacağım. Hadi bakalım.
Tamam, o da.
bir, iki, üç.
Geç başlayacak babam.
Tamam.
Başla. Hadi bakalım.
<laughs>
Ben geç başlayacağım.
Çünkü Zehra hiç su içmedi. Bence çok başarılı ilerliyor.
Evet. Bir de bir de benle aynı aynı seviyede koyalım.
Senle aynı şeyleri yedi.
Evet.
Aynı oranda yedi. Bence Zehra'ya bir şans tanımalıyız.
Aynı oranda konumuzun sebebi de arkadaşlar Zehra çok seviyor abur cuburu. Biz dedik herhalde bitir yer yedik yani.
Yer dedik.
Sıkıntı yaşamaz dedik ama maalesef.
Ama susuzluk çocuğumu mahvetti.
Evet. <laughs>
Kuru kuru bir de.
Şimdi onun yanında bir ice tea olsaydı.
Başlayayım mı ki? Oo.
Ben söylemesin ya.
<laughs>
Hadi kızım bak hızlı ol. Bak ben başlayacağım şimdi. Ben başlayacağım şimdi.
Başla. Başla.
Başlıyorum.
Yavaş ya sen de küçük küçük ye.
Olur mu canım, bu yarışma, öyle bir şey yok.
Ama
Benim kızımı yenmeye kalkma.
Bu yarışma.
Benim melon
Bak sana yedirdim hemen.
Zeynep sen de tabaklarını bitirmişsin ama bakıyorum da. Orada da gizli bir yarışmacı var aslında arkadaşlar.
Evet, bitmiş. Tabak bitmiş.
Evet Zehracığım şu an büyük bir savaş veriyor, mücadele veriyor. Aferin sana.
Arkadaş, arkadaşlar.
Yenmek için elinden geleni yapıyor.
Evet, elinden geleni yapıyor.
biraz yiyecek, biraz bekleyecek misin sadece?
Anne.
Evet.
Anne, meloyu şimdi göstersene.
Birazdan göstereceğim Melo'yu arkadaşlar size.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Hadi ne olur.
Evet kızım, gösteriyorum şu anda Melon'u.
Aa, çok tatlı.
Evet, çok tatlı bizim Melon'umuz. Şu an orada.
Bunu şeye salona aldık tekrardan arkadaşlar.
Artık salonda yaşıyor bizimle birlikte. Çünkü orada çok sıkılmış tek başına olduğu için.
Evet, bir de bayağı hastalık falan geçirdi. Çünkü dökümü falan oldu.
Bayağı da hastalandı. Aynen.
Buraya alalım dedik. Evet gel bize gel. Zehra sanki bitirdi. Dön bize.
Evet, döndüm. Zehra bitirdin mi yoksa?
Yine yutacak. <laughs> Yutarsa bitecek.
Zaten yemesi değil de yutması uzun sürüyor Zehra'nın. <laughs>
Arkadaşlar ben çok hızlı yiyorum.
Afiyet olsun.
Evet, Zeynep çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü Zeynep.
Yarın trenle yolculuk yapacak benim güzel kızım.
<laughs> Evet. Oo daha daha Zehra sen de hepsi duruyor ağzında Zehra'nın. Bir kere ben kazanacağım. Yapacak bir şey yok.
Hayır, bence Zehra bitirdi.
Ay babam kazanacak babam.
Hayır, bitirdi Zehra. Ve evet bitirdi.
Bitti.
Zehra, Mustafa da bitirdi. Aynı anda bitirdiniz yine.
Yok. Yok ben geç bitirdim biraz.
Şimdi Mustafa'ya bir puan. Zehra'ya iki puan yazıyorum.
Bana bana.
Sen yüz puan.
on puan, yüz puan. <laughs> Evet, şimdi puanları bir hesapla istersen Pınar'cığım.
Evet.
Ben
Ee, ver bana kağıdı Zehracığım.
Bir hesapla bakalım.
su içebilir miyiz?
Şimdi e, içebiliyor mu? Hayır, dur bir dakika. üç, dört, altı, yedi, sekiz, on bir. Zehra on bir.
E on bir mi?
Sen?
Mustafa on.
on.
Zehra on bir.
Emin misiniz? Öyle bir şey yok. Hayır.
Say.
Sayacağım. Öyle bir şey yok.
Say. Hadi say Mustafa'cığım.
iki, dört, beş, yedi, dokuz, on. üç, dört, altı, yedi, sekiz, on. on, on. Berabereyiz.
Ya hayır, on bir Zehra'nınki.
<laughs> Evet, on bir, evet. Evet, yenildik arkadaşlar ya.
<laughs> Ya ben yanlış saymadım çünkü.
Evet.
Arkadaşlar şurada kağıdımız.
Evet.
Gösterebiliriz yani. Hiç yanlış saydığımı zannetmiyorum.
Ben kazandım.
Ne oldu Mustafa?
Dedim sana.
Ne oldu?
Ne oldu kazandım.
Bu suyu içmek bitirdi bizi. <laughs>
Bir yutamı hani yutamıyormuşumdur.
Evet.
Bak seni yedim.
Evet.
Evet
Yendik.
Evet.
arkadaşlar.
Sana
Çok
Yendik.
tebrik
eğlenceli bir
Bitirdik.
ediyorum.
dolma yaptık, pişirdik, yendik, şişirdik.
Yedik. Yendik. Tam ayakla yenildik.
<laughs> Zeynep'e ne oldu? Zeynep küstü.
Gel Zeynep'ciğim. Zeynep'in puanını gördünüz mü?
Çevir Zeynep'e, çevir Zeynep'e.
Yüzde yüz. Mustafa Zeyna.
Zeynep küstü.
Zeynep küstü.
<laughs> Kızım gel, ne oldu gel.
Babam kazanacak.
Ama gel gel, bir şey olmaz gel.
Aa, baban mı kazansın? Tamam. Acaba yanlış mı saydık biz, babası mı kazan?
Bak yüzde yüz Zeynep.
Gel gel tamam. Tamam gel gel.
Tamam tamam.
<laughs>
Zeynep şöyle yapalım. Siz yarın Ankara'da bu oyunu bir daha oynayın babaannenlerle, baban kazansın.
Tamam mı? Oynayalım mı? Babaanneler, dedenler beraber oynayalım mı?
Tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman buranın galibi Zehra. Bakalım Ankara'nın galibi kim olacak?
Evet.
Ben.
Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Başka.
Bay bay.